Efendim şu dakikaya kadar yayına başlamadan önceki saniyelerde bir piyasa nasıl diye sorsalar ya yaprak kıpırdamıyor derdim. Gerçekten de birazcık böyle yıl sonu, yılbaşı ağırlığı mı diyeyim, bir durgunluk var esasında. Ama ben belki çok hisse senetleri piyasasına bakıyorum, o yüzden öyle düşünüyor olabilirim. Dolar TL'de bir aşağı yönlü hareket var. 7.75 liraya kadar geldik. Bu hafta tabii Merkez Bankası Başkanı Sayın Elvan'ın açıklamaları, acaba ne dedi ne demedi, Merkez Bankası faiz arttırır mı arttırmaz mı? Yabancı o faiz kararından sonra gelir yorumları piyasayı bir miktar daha yıl sonu etkisiyle birlikte beklemeye itmiş gibi gözüküyor. Şimdi biz sözü fazla uzatmayalım. Işık Ökte'ye dönüp soralım. Işık, yayına hoş geldin öncelikle. Ardından da yani biz hep faiz, döviz, borsa, altın falan konuşuyoruz. Bugün yayını biraz daha böyle hem bunları konuşalım. Yani Sayın Elvan ne dedi? Ters dolarizasyon nasıl başlar? Merkez faizi indirir mi, indirmez mi? Ne kadar indirir? Özür dilerim, arttırır mı, arttırmaz mı? <laughs> Ne kadar arttırır? <laughs> Dervişin fikri neyse zikri de oymuş. Keşke düşürebilsek. Gibi konulara bir yanıt verelim. Ardından da 2021 trendlerini konuşalım. Çünkü herkes ama herkes altın tutmaya, döviz almaya hala devam ediyor. 2021'de de böyle olacak mı, olmayacak mı? Sorusu da önemli bir soru. Söz sende.
DTH hesapları yeni zirve yaptı değil mi Artunç? Yanlış bilmiyorsam.
Evet. Evet.
Çok klasik bir ikilem var. Yabancı Sayın Naci Ağbal'ın ve Sayın Lütfi Elvan'ın söylemlerini beğenirken ve Türkiye'ye kredi verirken yerli yatırımcılar vermemeye devam ediyor ve 8.58'den başlayan aşağı harekette her düşüşü dolar alım fırsatı olarak gören yatırımcıların DTH hesabı, bu hane halkından bahsediyorum, her hafta yükselmeye devam ediyor. Şimdi Sayın Naci Ağbal'ın dün verdiği demeçlerde ters dolarizasyon olgusu bence öne çıkan olguydu. Reel faiz üzerinde bazı görüşler söyledi. İleride dedi Merkez Bankası'nın şu anda tam olarak nasıl yapılacağı konusunda herhalde belirsizlikler var. Ben açık para piyasa operasyonlarından Merkez Bankası'nın dolar alabilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ne yazık ki hala dolar TL çaprazındaki hacimler çok düşük.
Şunu düşünüyorum ben Artunç, şu anda bu güvensizlik, yani güven ortamı hala 2018 Ağustos Eylül aylarından kalma psikoloji devam ediyor. Bir de Merkez Bankamızın net rezervlerinin negatif, swaplar harici negatif olması insanlarda ciddi bir şekilde rahatsızlık yaratıyor. Yabancı yatırımcıdan daha çok bu yerli yatırımcıda rahatsızlık yaratıyor. Bunu da rakamlar bize senin dediğin gibi gösteriyor. Burada insanlar sürekli servetlerini korumak için dediğimiz, değil mi? Servetlerini korumak için dolara, bazıları euroya, çünkü euroda da son zamanlarda 1.25 üzeri 2021'de euro göreceğiz. Euro dolar çaprazında göreceğiz tipli çok raporlar çıkarken, Biden başkan olduktan sonra çok raporlar çıkarken aynı zamanda da Türk insanının euroya da yöneldiği, yani DTH olarak dolardan da kadar euroya da yöneldiği bir ortam var. Aynı zamanda da altının 2075 dolardan başladığı aşağı hareket içinde bak ne güzel altın da düşüyor. Ben gram altını da düşerken almaya devam edeyim tipi bir yatırım stratejisi var. Şimdi genelde ben yatırım olgusuna hisse senetleri alsat dışı uzun vadeli bakan bir insanımdır. Bunu biliyorsun. Türkiye Cumhuriyeti'nde son 20 seneyi tahlil ettiğimizde iki tane ana trend görürüz. Bir tanesi son 20 senede 2001 likidite krizimizden beri ortada olan ve ne yazık ki 2013 Mayıs'ında Bernanke miladı ve Gezi Parkı olaylarıyla biten 2013 Mayıs'ında inanılmaz bir tahvil ralisi, inanılmaz bir hisse senedi ralisi, düşen enflasyon, insanların alım gücünün yükselmesi, tüketim harcamalarının artması ve Türkiye'nin yatırım yapılabilir kategoriye yükselmesi. Bu 12 senelik bir trendi. Son 8 senedir de ne yazık ki TL varlıklarda sürekli açığa satanların kazandığı, TL varlıklarda dolarizasyon, hatta altınizasyon olgusunun her an güçlendiği bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde bitecek. O 12 senelik mükemmelle yakın fiyatlamalar nasıl bittiyse 2013 Mayıs'ında bu dönemde sona erecek. Her dönem piyasa tarihinde böyle uzun vadeli trendler olarak baktığımız dönemler olarak görebiliriz. Fakat şu andaki benim uzun zamandır görmediğim büyük olay, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan değişikliklere yabancı pozitif bir gözle bakarken yerlilerin hem kurumsal hazine tarafında hem hane halkının sürekli TL açığa satma eğilimlerinin borsaya girenler dışında, borsada zaten TL varlık olarak şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tek Borsa İstanbul öne çıkıyor insanlarda ki böyle olmaya da bence devam edecek. Çünkü küresel rally devam ettikçe Borsa İstanbul 1.3 dolardan 1.8 dolara geldi diye hiç kimse satmaz. Bu seninle uzun zamandır konuştuğumuz bir gerçek.
Evet.
Yani bir anda aa bak çok çok iyi rally oldu 1.8 dolar dur satayım falan değil. İnsanlar bekler. Dur ya yabancı 2021 ocağında bir daha para sokar mı Kasım'da olduğu gibi diye bekler. Artunç, burada ana soruyu söylüyorum. 1. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ve Ocak'ta kaç baz puan faiz arttırır? Önemli bir soru.
Hı hı.
2. Bu faiz arttırımlarıyla stopaj sonrası reel faiz mevduatta kaça gelir? 300 baz puan üzeri reel faizlerden konuşabilir miyiz? Çünkü 300 baz puan üzeri reel faizler dolarizasyonda insanı bir düşündürür. Yani ya dur kardeşim ya bir acaba benim başa başım nereye geliyor hocam filan diye bir düşündürür.
Evet. Acaba döneyim mi TL'ye? Hı hı.
Sağ güzel yani bir başa baş vardır değil mi hayatta yani?
Evet, evet.
Üçüncü ve en önemli soru da bu, yani bu siyasi bir soru ve siyasi analiz yapabilen insanların daha iyi kavrayabileceği bir soru. Sayın Cumhurbaşkanımızın son 2 ayda 180 derece değişen retoriği içinde yabancı yatırımcıya güven veren bu retorik, yani yabancı yatırımcı çok önemli bir ağırlık indir pozisyonundayken Türkiye'de bazıları nötr pozisyona çıkmaya başladı. Bu zaten swap üzerinden gelen 11 milyar dolar para akımı Türkiye'ye, yerli çok sevdi o paranın girişini, direkt dolar alma fırsatı olarak gördü de o başka. O para Sayın Ağbal ya da Sayın Elvan orada oturuyor diye bence gelmedi. Bu benim kişisel düşüncemdir.
Hı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın değişen bir retoriği ve biz artık yabancı yatırımcı istiyoruz diye geldi. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en önemli değişiklik bana göre budur. Türkiye Cumhuriyeti'nde son 2 aydaki en önemli değişiklik, ya biz yabancı parası istemiyoruz. Bizim yabancı yatırımcıya ihtiyacımız yok. Değil mi? Bizim böyle bir söylemimiz vardı.
Hani o biz bize yeteriz kampanyası falan var ya. Böyle bir söylemdeydik biz. Yaptığımız swap hareketleri, kamu bankaları üzerinden günlük dolar TL'ye müdahalelerimiz, bunun CDS'te yaptığımız, yani insanları direkt o piyasaya yönlendirmemiz falan, hepsi bunun sonucuydu. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın ben ilk defa hayatımda bir konuşmada portföy akımları diye bir şey dediğini duydum Artunç. Sen böyle bir şey duymuş muydun?
Vallahi çok şey duydum da bunu hatırlamıyorum.
Evet. Portföy akımları dedi ya geçen televizyon konuşmasında. Yani bu bana göre hani bazı çizgiler var ya, yatırımda bazı çizgiler.
Evet.
Bu çizgiye inanırsın ya da inanmazsın. Bu çizginin devamı neresidir? Üçüncü ana soru da o.
Evet.
Üçüncü ana soru bu ilk ikisinden daha önemli. Yani mevduatlar ne olacak, reel faiz ne olacak, TCMB kaç baz puan gelecek Aralık Ocak'ta arttıracak, faiz arttırımı yapacaklar. Daha önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızın bu değişen retoriğinde hukuk, adalet, vergi reformu, uzun vadeli yabancı yatırımcıyı buraya FDI dediğimiz yatırımlarla çekmek için nasıl yasalar çıkarılacak, İFM ne olacak, bütün bunlar. Bütün bunlar bir paket.
Evet.
Bunlar içinde 20 tane filan şey var.
Evet.
Ben aklıma gelen önemlilerini söyledim.
Peki. Şimdi bir tane ortak sevdiğimiz abimiz diyelim, arkadaşımız diyelim, Yarkın Cebeci var.
Çok değerli.
JP Morgan'dan.
Evet. En sevdiğim ve okuduğum birkaç ekonomistten biri.
Bir tanesi. Şimdi Yarkın artık Londra'da gördüğüm kadarıyla. Yarkın'ın son raporu benim dikkatimi çok çekti. Bak ekrana kahraman o başlığı getirebilirsen. Turkey diyor JP Morgan. Governor Ağbal does not disappoint diyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi ya bunun Türkçesine üzmedi bizi. Çünkü korkuyor herkes. Hala
Herkes.
ulan bir şey çıkar mı yine bir şey diye.
Herkes.
Doğru mu? Yani şimdi
Çünkü Artunç, o kadar insanların ağzı yandı ki, o kadar yanlış söylemlerden, alınan uzun pozisyonlardan ağzı yandı ki insanların, şu anda dolar 7.75'e düştü diye, değil mi?
evet.
İnsanlar aa filan diyor ya sen, ya kardeşim biz 5.94 kapadık seneyi, yapmayın ya.
Tabii. Tabii.
Niye şaşırıyorsunuz dolar 7.75 diye ya?
Tabii. Vallahi bak ben bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar haklı. Her şeye de şaşırmakta haklılar. Hiçbir şeye şaşırmamakta da haklılar.
<laughs>
Ya çünkü bak şimdi ben bir şey söyleyeyim sana. Hadi tutamıyorum, söyleyeceğim. Kahraman çok şey olursa kesersin bu bölümü.
Bak ben Covid oldum. Şimdi sen ilk defa duyuyorsun.
Ben ilk defa duydum kardeşim.
Cumartesi muhtemelen kaptım. Pazartesi test yaptırdım. Tamam mı? Pozitif çıktım. Ama Allah'a şükür iyi geçiyor şu anda.
Çok, çok geçmiş olsun Artunç'um.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
İlk defa duydum bunu abi. Güzel dinlen lütfen.
Şimdi biraz önce bir belediyeden aradılar. Dediler ki işte bilmem ne belediye başkanının selamı, psikolojik desteğe ihtiyacınız var mı dediler. <laughs> Önce geçmiş olsun diye. Sonra psikolojik destek. Ya dedim hepimizin psikolojik desteği olduğu <laughs> açıkla dedim. Yani insan önce bir hani ulan ekmeğin var mı yiyecek diye sormaz mı? Yani şey diye mi bakıyorsun, kafan iyiyse zaten <laughs> iş kolay çözülür diyor. Neyse sözü özü bir şey. Bu psikoloji çok önemli bir şey. Yani diyorlar ki insanlar aman yine bir şey çıkacak. Aman yine bir şekilde o senin söylüyorsun ya reform falan. İzleyici şöyle diyor. Anlat anlat heyecanlı oluyor diyor. Tamam yani ya böyle diyor çünkü ya nasıl inanıyorsunuz diyor.
Evet. Evet. Öyle. Hayır öyle.
Doğru mu? Ha.
Net. Abi işte zaten rakam gösteriyor. 8 haftadır üst üste DTH arttırıyor.
Peki.
Rakam yalan söylemez.
Peki. Şimdi yine Yarkın'ın raporundan devam edelim. Tüketici enflasyonunu koymuş. Orada JP Morgan'ın da tahminini koymuş. Diyor ki enflasyon 13-15 aralığında olacak diyor. Yapıştı oraya diyor. Tamam mı? Naci Bey de kura bakıyoruz dedi. Değil mi? Kura bakıyoruz dedi. Enflasyonun nedeni kurmuş dedi. Dolayısıyla biz 2021'e baktığımızda faizin kurdaki yükselişi engellediği, risklerin bir miktar azaldığı, TL'nin değer kazandığı, hisse senetlerinin yükselmeye devam ettiği iyi bir senaryo görme ihtimalimiz sence yüzde kaç? Dünyaya baktığın zaman geçen gün Fikret Önder'le konuştuk. Eski biliyorsun Akbank Private Banking'in genel müdür yardımcısı, şimdi Meltemi diye bir fon yönetiyor şeyde, yurt dışında.
Evet. Evet.
O da yine hisse diyor. Ama diyor Türk hisselerine diyor çok girmem de diyor, Eurobondlarını alırım, Türk Eurobondlarını diyor. Sen ne diyorsun?
Evet. Benim beraber çalıştığım önemli yatırımcılar da Türk şirketlerinin sağlıklı olanlarının hepsinin Eurobondlarını arıyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Abi bana Eurobond, doğru düzgün Eurobond bul. Ya Türk şirketleri şu anda, iyi Türk şirketlerinden bahsediyorum. O 20 tane hepimizin ismini bildiği holding ve şirketler şu andaki likiditede hiç paraya ihtiyaçları bile olmasa çıksalar tık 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 satarlar 250 bin dolarlık tranşlardan.
Hı.
Şimdi biz normal insanlara gelelim. Yani varlıklı insanların ne yaptıkları çok belli.
Normal insanların 2021'de dolarizasyon ve altınizasyona karşı gidenlerin 17 trilyon dolar negatif tahvil, değil mi? Negatif getiride işlem gören tahvil stoğumuz var. Şu anda insanlar öyle bir hisse senedi furyası içinde ki olay şöyle dönüyor. Adam diyor ki dur ya ben Tesla'daydım. Aa dur abi ben Google'daydım. Şimdi onlardan çıkayım belki tüketici Walmart'a geçeyim. Aa dur ya bir dakika. Belki hava yolları şirketleri aşı bulundu. Bak BioNTech'teki Uğur Bey anlattı bana 2021 yaza kadar bu problem geçecek yaz sonunda. Ya dur baba ben bir iki tane hava yolu şirketi alayım. Gideyim United Airways alayım. Gideyim Pegasus Hava Yolları alayım. Değil mi?
TAV Havalimanları alayım.
Şimdi TAV Havalimanları alayım. Oh TAV Havalimanları bir de güzel euro getirisi var. Euro geliri var. Özür dilerim. Euro geliri var filan.
Geliri var.
Şimdi para normalde para rotasyonu benim hayatta beraber yatırım yaptığım insanlara her zaman öğretmeye çalıştığım şeydir. Para rotasyonu genelde 3 ana varlık sınıfı içinde olur. SGMK, sabit getiri, hisse senedi ve emtia. Şu anda para rotasyonu hisse içinde oluyor. Adam teknolojiden tüketiciye geçiyor, tüketiciden hava yoluna geçiyor, hava yolundan çok önemli bir yere geçiyor. Enerji ve emtiaya geçiyor. Enerji ve emtia hisseleri, bakın Borsa İstanbul'da bugün gitmeye başlayan enerji ve emtia hisselerimiz Tüpraş, Petkim, Kozalar, Verusa Holding, hepsi, bütün bunlar emtia hisseleri. Şimdi Artunç, şunu söylemeye çalışıyorum. Para rotasyonu 2021'de yine hisse senedi, fakat bu sefer hisse senedinde bazı yerlerde inanılmaz balonlar var. Mesela teknolojide balon var mı? Ben teknolojide balon olduğuna bazı sektörler dışında inanmıyorum.
Var.
Ama nerede balon olduğunu söyleyeyim. Asya tarafında ciddi balonlar oluşuyor. Özellikle insanlara diyorum gidip Tayvan hisselerinden, Kore hisselerinden, Hindistan hisselerinden 30 FK ile 40 FK ile işlem gören neydi belirsiz adını bilmediğiniz hisse senetlerinden oh Asya'ya para giriyormuş. Artunç Bey'le Işık Ökte konuşurken duydum, oradan hisse alayım, yok. Böyle bir şey yok. Ama paranın adresi bu. Ben yalnız altın yatırımcısı için Artunç bir konuda çok ciddi endişeliyim Artunç. Ciddi endişeliyim.
Eğer Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası düşündüğüm gibi Yarkın abinin paralelinde düşünüyorum. Sayın Naci Ağbal'ın söylemlerini inanılmaz beğendim ve çok şahin buldum. Adamı çok şahin buldum. Yani ilk defa böyle hani sevinçten titremeye falan başladım böyle. Çünkü Allah'ım dedim, bana bir tane şahin TCMB guvernörü gösterdim bu yaşamda dedim. Gerçekten böyle bir şey yok. Çünkü TCMB guvernörü dediğin adam büyüme istihdam, büyüme istihdam, büyüme istihdam. Yeter ya. Yeter. İlk önce finansal istikrar, ondan sonra kur, ondan sonra enflasyon, sonra büyüme istikrar. Şimdi burada eğer 250 baz puan faiz arttırımı olursa, bir de yabancı hisse senedinin en çok para girişi hangi ay olur? Ocak. Yabancı para girişleri buraya DİBS'e ve bankalara ve holdinglere devam eder. Emtia şirketlerine devam eder. Enerjiye. Bak Artunç, yabancı çok enteresan kurda hareketler yapabilir. Özellikle 7.71 seviyesi 475 baz puan faiz arttırımının olduğu andaki seviyedir. Orası aşağı kırılırsa dolar TL'deki uzun pozisyonları çok ciddi bir kademe daha dolar TL satarak çıkarabilirler. Ha, nereye gider? Çok önemli bir şey değil. 7.51'e gider. Ama o altın yatırımcısı için şu anda o 500 lira üzerinden alan ve tekrar 500 liraya gitmesini bekleyen ve zarar kes yapmamışlara çok kötü bir yer gösterir. 435-440 aralığı. Onun için altın yatırımcısına, gram altın yatırımcısına bu senaryoyu söylemek benim, çünkü böyle bir risk var mı?
Evet.
Var. Ha ben demiyorum insanlar, ha ben oraya gelince ben tekrar alıma bakacağım ama şu anda almamamın nedeni odur. Çünkü Naci Ağbal'ı gereğinden fazla şahin gördüm ve çok beğendim.
Evet. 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 Bu arada bu dakikalar itibariyle altın 1881 dolar onsta.
Evet.
Paranızı dövizde tutacağım diyorsanız onstaki yükselişe bağlı olarak evet döviz bazında para kazanabilirsiniz. Ama dolar TL'de aşağı yönlü bir hareket, dediği gibi Işık Ökte'nin altın onsu yükselse bile Türk lirasının değer kazanmasıyla birlikte gram fiyatlarını sert şekilde aşağı getirebilir. Bunu da akıldan çıkarmamak ve dikkat etmek gerekiyor. Bizim yapmamız gereken de bu uyarıyı söylemekti. Işık Ökte, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Şimdiden iyi ve sağlıklı bir hafta sonu diliyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Herkese sevgiler, saygılar.